Şimdi değerli arkadaşlar, bugün bizler kamu çalışanlarının, sendikaların, emek ve meslek örgütlerinin almış olduğu bu eyleme destek için ben ve bazı arkadaşlarım Kızılay Meydanı'ndaydık. Kızılay Meydanı'ndaki etkinlikten sonra odama geldim. Birinci blok, birinci bankoya geldim. Baktım gazeteler yerlerde yırtılmış bir gazete. Yerlerde yırtılmış, atılmış ve milletin müthiş bir sessizlik var. Arkadaşlar ne oldum dedi. Ne oldu dedim. Efendim birinci bankoda. Bir A blok birinci bankoda. Diyor ki çalışanlar, bir milletvekili, AKP Elazığ milletvekili Sayın Zülfü Bey, Zülfü Bey, Zülfü Bey, Zülfü Bey duymuyor. Zülfü Demirbağ bugün bankoda pazartesi günü çıkan Yurt gazetesinde, pazartesi günü çıkmış bu haber. Ben okumamıştım bile. Pazartesi günü çıkan bu haberi alıyor gazeteyi, orada çarçur ediyor, yırtıyor ve çalışanları tehdit ediyor. Diyor ki kim getirmiş diyor bu gazeteyi buraya diyor. Bundan sonra diyor bu gazeteyi buraya getirenler diyor haddini bilsin diyor. Şimdi arkadaşlar bir milletvekili düşünün, bir milletvekili düşünün, bankoya gelen gazetelerden tehdit ediyor, alıyor, yırtıyor. Dua etsin sayın milletvekili, sayın grup başkan vekilleri size de söylüyorum, idare amirimiz size de söylüyorum. Bu milletvekili arkadaşımızı uyarın, dua etsin orada yoktuk. Eğer orada olsaydık
S. S. Teşekkür ederiz Sayın Çam. Buyurunuz Lütfü Bey, buyurunuz. Zülfü Demirbağ, buyurunuz efendim Sayın Demirbağ.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, demin sizlere hitap eden milletvekili arkadaşımız bankoda gazeteyi yırttığımı, oradaki çalışanları tehdit ettiğimi ifade ettiler. Ben tehdit falan etmedim. Danışmanımı çağırdım. Benim odama kim bırakıyor bunu? Siz danışman değil misiniz dedim burada. Ben bu gazete... Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dinlersen söyleyeceğim.
Sayın Çam, lütfen.
Bir müsaade edin. İftira edecek halimiz yok. İnkar edecek halimiz yok. Odadan geldim, bunu kim koyuyor? Ben odamda istemiyorum böyle bir gazete. Gazetenin başlığı Erdoğan katildir. İktidar istifa. Ben görmek istemiyorum. Getirdim oraya, bankonun orada yırttım, bıraktım, bir daha da benim odama böyle bir gazete istemiyorum dedim.
Ben sözümün de arkasındayım, ben istemiyorum. Ben size bir gazete dayatıyor muyum? Ben size bir gazete dayatıyor muyum? Ben size bir gazete dayatmaya hakkım yok. Sayın Başkanım, ben burada bir milletvekilime götürüp zorla bir gazete vermem.
Lütfen.
Bir kimse de bana zorla gazete dayatamaz, okutamaz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Demirbağ. Şimdi.